İstanbul Çağlayan'da kaçak göçmenlerin kaldığı bir eve baskın düzenleyen polis ekipleri çok miktarda uyuşturucu maddeyle karşılaştı. Olayla ilgili yabancı uyruklu 4 şüpheli tutuklandı. 11 kişi ise sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezine teslim edildi.
Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü Devriye Ekipler Amirliği polisleri Çağlayan Mahallesi'ndeki bir evde yabancı uyruklu şahısların uyuşturucu kullanıp ticaret yaptığına dair ihbar üzerine harekete geçti.
Uyuşturucu madde olarak tabir ettiğimiz Kaptagon hap.
Eve operasyon düzenleyen ekipler çok sayıda uyuşturucu maddeyle birlikte uyuşturucu tartmada kullanılan hassas terazi ve uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen 870 dolar ve 2000 lira ele geçirdi. Gözaltına alınan 11 kaçak göçmen emniyetteki işlemlerinin ardından sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezine teslim edildi. Uyuşturucu ticareti yaptıkları iddia edilen yabancı uyruklu 4 şüpheli ise sevk edildikleri adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi.